Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. T Y T iki bin yirmi bir kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda on yedinci yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili bilgiler vermiştik. Sorular çözmüştük. Şimdi geldik on sekizinci yüzyılda diplomasi ve değişim, yani Osmanlı gerileme dönemi. Bugünkü yayınımız Karekök Yayınları olacak. Buradan Karekök Yayınlarına sevgilerimi iletiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İki gözümün çiçekleri. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Diyor ki, şöyle yapayım. Sorum şu şekilde bakalım. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda yaptığı ıslahatları on yedinci yüzyılda gerçekleştirdiği ıslahatlardan ayıran temel farklılık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi on sekiz ve on yedinci yüzyılda yapılan ıslahatları bilmemiz lazım. Biliyorsunuz ki on yedinci yüzyılda Batı tarzı ıslahat yoktu. Hatırladık değil mi? Batı tarzı ıslahatlar ne zaman başlayacaktı? on sekizinci yüzyılda. Temel fark buydu. Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı? Halkın yönetime katılımını sağlamaları on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşen bir durum olacaktı. Padişah ikinci. Abdülhamit dönemi. Askeri alanda düzenlemeler yapmaları yine keza aynı şekilde on yedinci yüzyılda, e, hem on yedi hem on sekizinci yüzyılda düzenlemeler yapılacaktı. Avrupalı kurumları örnek almaları bırakalım mı? Bırakalım. Halkın desteğini almaları, her ikisinde de halkın desteği alınmamış çünkü halka indirgenememişti. Azınlıklara ayrıcalık getirmeleri yine aynı şekilde on dokuzuncu yüzyılda olacaktı. Buradaki cevabımız C şıkkıdır. Avrupalı kurumları örnek almaları olacaktır. Diğer sorum şu şekilde. Bu açıklamaya göre politikalarından hangileri İngiltere'nin çıkarlarına uygundur? Bakalım. Üzerinde güneş batmayan ülke olarak ifade edilen İngiltere için sömürgelerini korumak temel politika olmuştur. Bu nedenle Rusya'nın sıcak denizlere inmesi ve Fransa'nın Mısır'da hakimiyet kurması İngiltere açısından istenmeyen bir durumu ifade etmektedir. Şimdi hangisi İngiltere'nin çıkarlarına uygundur değil mi? Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korursa İngiltere sömürge yollarını kontrol altına tutar mı? Tabii ki tutar. Doğrudur. Rusya'yı boğazlardan uzak tutma. Rakibi kimdir? Rusya'dır. Sıcak denizlere inmek istiyor. Eğer boğazlardan uzak tutarsa ne olur? Çıkarları, yani çıkarlarına göre hareket eder. Avrupa'daki Osmanlı nüfuzunu kuvvetlendirme yoktur. Çünkü İngiltere on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı'nın toprak bütünlüğünden vazgeçecekti. O yüzden buradaki cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim. on sekizinci yüzyıl başında yaşanan bu gelişmeler yargılarından hangilerini doğrulamaktadır? Rusya ile girdiği mücadeleyi kaybeden İsveç Kralı Demirbaş Şarl Osmanlı Devleti'ne sığınmıştır. Rusya'nın takip bahanesiyle Osmanlı topraklarına saldırması üzerine başlayan savaşı Prut bataklığında Osmanlı ordusu kazanmıştır. Prut Savaşı'nda etkili olan kişi Baltacı Mehmet'tir sevgili arkadaşlarım. Osmanlı demek ki burada hala gücünü koruyor değil mi? Ki zaten bir devlet başka bir devletten yardım istiyorsa bu bize neyi gösteriyor? Diğer devletin oldukça güçlü olduğunu gösteriyor. Osmanlı Devleti güçlü devlet imajını korumaktadır. Yardım istenmiş. Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarına müdahale edilmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Rusya'nın takip bahanesiyle Osmanlı topraklarına saldırması diyor. Tamamdır. Osmanlı Devleti Rusya karşısındaki askeri gücünü muhafaza etmiş mi? Etmiş. Baltacı Mehmet Rus ordusunu bataklıkta kıstırmış. Buradaki cevabımız her üçü olacaktır.
Devam edelim diğer sorumuza. Buna göre Batı uygarlığını model alan ıslahatların aşağıdaki alanlardan hangisinde başladığı söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde Batı uygarlığı örnek alınarak yapılan ıslahatlar on sekizinci yüzyılda Avrupalı devletler karşısında alınan ağır yenilgilerin ardından başlamıştır. Yenilgi alınıyorsa hangi alanda ıslahat yapılacak? Tabii ki askeri alanda. A şıkkına baktığımızda askeri yapı, sanırım cevabımıza hemen ulaştık. Kültürel yapı daha çok Lale Devri'nde yaşamıştı. İdari örgütlenme on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda özellikle yaşanacaktı. Ekonomide keza aynı şekilde on yedinci yüzyılda iyileştirmeler olacaktı ancak önüne geçilecekti. Hukuksal düzenleme yine aynı şekilde on dokuzuncu yüzyılda. Buradaki cevabımız askeri yapıdır. Yenilgi varsa askeri yapıya, yani askeri yapının değişmesi gerekir değil mi? Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinde savaşlarda alınan yenilgilerin etkili olduğu söylenemez? Yani Osmanlı niye yenildi? Osmanlı yenildikten sonra ne gibi sonuçlar Osmanlı'yı bekledi? Egemenlik alanının daralması, toprak kaybederler. Osmanlı toprak kaybederse ne olur? Egemenlik hakları, yani egemenlik alanı daralır. Doğrudur. Ganimet gelirleri azalır mı? Azalır. Toprak kaybediyorsun ve sürekli yeniliyorsun. Gelirler azalır. Yeni askeri kurumlar oluşturulur mu? Oluşturulur. Az önce bahsettik. Yenilgiler varsa yeni askeri kurumlar oluşturulur. Mevcut ticaret yollarının önemini kaybetmesini bırakalım. Diplomasinin önem kazanması. Osmanlı Batı karşısında üstünlük sağlayamadığı için diplomasiye önem vermiş ve elçilikler açmıştır. Buradaki cevabımız mevcut ticaret yollarının önemini kaybetmesi olacaktır. Bizden böyle bir şey istemiyor. Savaşlarda alınan yenilgileri istiyor. Diğer sorum şu şekilde. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde gerçekleştirilen aşağıdaki düzenlemelerden hangisinin kültürel yapının değişmesinde diğerlerinden daha etkili olduğu savunulabilir? Kara ve Deniz Mühendishanesi kültürel değil, askeridir. Saray harcamalarının azaltılması ekonomik için, ekonomi için gerekli olan bir durumdu. Tarhuncu Ahmet bunu yapmaya çalışmıştı. on yedinci yüzyılda başarılı olmuştu ancak rüşvetçilerin önüne geçemediği için idam edilmişti. Klasik eserlerin tercüme edilmesini bırakalım. İç borçlanmaya gidilmesi yine ekonomik açıdan zayıflığı gösteriyor bize. Biz buna ne diyoruz? Esham usulü diyoruz. Esham. Batılı tarzda yeni askeri birliklerin kurulması e, askeri alanla ilgilidir. Kültürel alanı bizden istiyor. O yüzden buradaki cevabımız klasik eserlerin tercüme edilmesi olacaktır. Devam edelim diğer sorumuza. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'nda yer alan düzenlemelerinden hangilerinin bağımsız devlet anlayışıyla doğrudan çeliştiği söylenebilir? Yani egemenlik haklarımızı zedeliyorsa bağımsız devlet anlayışımızı olumsuz yönde etkiler değil mi? Osmanlı topraklarında oturan Ortodoks halkların haklarının Rusya tarafından korunacak olması. Bizim topraklarımızda Rusya niye Ortodoks haklarının, Ortodoks hakların haklarını koruyor değil mi? O yüzden bağımsızlığa aykırıdır bu. Rusya'nın Karadeniz'de donanma bulundurma hakkı elde etmesi olağan bir durumdur. Bağımsızlıkla alakalı bir durum burada yoktur. Osmanlı Devleti'nin ağır bir savaş tazminatı ödemeyi kabul etmesi Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödemiştir. Bu da bağımsızlıkla alakalı bir durum olmayıp cevabımız A şıkkıdır.
Diğer sorumuz şu şekilde. Buna göre Osmanlı Devleti'nin kapitülasyonlara yaygınlık kazandırmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Bazı arkadaşlar demiştir hocam kapitülasyon ne demek? Kapitülasyon Avrupalı devletlere verilen ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalıktır. Özellikle kapitülasyonlarla Osmanlı Devleti Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmişti. Çünkü artık savaşlarda ne galibiyet alınıyor ne de ekonomi iyileştirilebiliyordu. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumakta zorlanması, kapitülasyonlardan yararlanan devlet sayısının artmasına neden olmuştur. Devlet sayısı artarsa demek ki Osmanlı yavaş yavaş çöküşe geçiyordur. Batılılaşmanın Osmanlı toplumu üzerindeki etkinliğini artırması bizden kapitülasyon istiyor. Osmanlı Devleti'nin Avrupa karşısındaki askeri üstünlüğünü yitirmesi, bırakalım mı? Bırakalım, az önce bahsettim. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışmasını engelleme düşüncesi. Ee, onun için padişahlar farklı yollara başvuracaklardır. Örneğin tanzimat, ıslahat veya meşrutiyet gibi, bu değil. Dış ticaret açığının azaltılması ile alakalı bir durum yoktur. Kapitülasyon verirsen gümrük vergilerini indirirsin. Gümrük gelirlerinin artırılmaya çalışılması. Ne demiştik? Gelirler azalır burada. O yüzden buradaki cevabımız üstünlüğü yitirmesi olacaktır. Diğer sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda gerçekleştirilen girişimlerinden hangileri diplomasinin önem kazandığının kanıtıdır? Buna benzer bir soru Ö S Y M tarafından tercih edildi. O yüzden dikkat ediyoruz. Avrupa'da elçilikler kurulması diplomasiyle mi alakalı? Diplomasiyle. Elçilikler ne içindir? Batı'yı takip etme ve oradaki gelişmeleri ne yapma? Gözlemleyip Osmanlı toplumuna monte etmekti değil mi? Batılı tarzda eğitim yapan askeri kurumların oluşturulması diplomasiyle alakalı bir durum değildir. Yenilgiler alındığı için başvuruldu. Bazı klasik eserlerin tercüme edilmesi dediğimiz gibi kültürel alanla ilgilidir. Diplomasi değildir. O yüzden buradaki cevabımız A şıkkıdır. Diğer sorumuza bakalım. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? üçüncü Selim döneminde orduya teknik subay yetiştirmek için kurulan Deniz Mühendishanesi'nde okutulması amacıyla Fransa'da ders kitapları getirtilmiş. Bu kitaplar Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Avrupa'dan subay alıyorsak ya da Avrupa'ya göre bir şeyler kuruyorsak bu neyi gösteriyor? Demek ki üstünlüğü kabul ettiğimizi gösteriyor. Batılılaşma girişimlerine karşı oluşabilecek tepkilere yönelik önlemlerle alakalı bir şey yoktur. Bunun için ıslahatlar yapılacaktı. Batılılaşmayı toplumsal alana da yaymıştır. Bununla ilgili bir şey bizden istemiyor. Batı ile alakalı bir şey arayacağız. Yani toplumsal alanla alakalı bir şey yok burada değerli arkadaşlarım. Batı uygarlığının askeri ve teknik üstünlüğünü kabul etmiş mi Osmanlı burada? Tabii ki burada kabul etmiş. Orduya teknik subay yetişmek için deniz mühendishanesi diyor. Cevabımıza ulaştık. Uluslararası alanda yeni ittifak arayışlarına girmekle alakalı bir şey bizden istemiyor. Hiçbir şekilde bunun dışına çıkmayın. Yorumlarınızı katmayın. Bakın soru bizden ne istiyor? Buna göre diyor. Dikkat edin. Dış politikada değişikliğe gidilmiştir. Dış politika ile alakalı bir şey yoktur burada. Dış politikadaki değişiklik denge politikası ile başlayacaktı. O yüzden cevabımız C şıkkı.
Diğer sorumuz. on sekizinci yüzyılda görülen gelişmelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin uluslararası bir güç olarak kabul edildiğinin göstergesidir? Bakalım, ilk Osmanlı matbaası Lale Devri döneminde İbrahim Müteferrika tarafından kuruldu. Bunun uluslararası bir güçle hiçbir alakası yoktur. Kültürel alan. Gitti, gitti, gitti. Rusya'nın baskısına direnen Leh milliyetçilerinin Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi. Az önce ne dedik? Bir devlet diğer devletten yardım istiyorsa bu durum diğer devletin güçlü olduğunu gösteriyor. Bırakalım. Osmanlı Devleti'nin İngiltere ve Fransa'ya sağladığı ticari ayrıcalıklara süreklilik kazandırması güçlü olduğunu göstermez, zayıf olduğunu gösterir. Az önceki soruda olduğu gibi, şurada olduğu gibi. O yüzden buradaki cevabımız yalnız ikidir. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda gelişmelerinden hangileri ıslahatlar yapılırken yeniliklere karşı oluşabilecek tepkilerin hafifletilmeye çalışıldığının göstergesi olamaz? Biliyorsunuz ki hem on yedinci hem on sekizinci yüzyılda ıslahatlara karşı çıkılıyordu. O yüzden de bazı önlemler alınmıştı. Bakalım, ilk kez kullanılmaya başlanan matbaada dini içeriklerin, içerikleri eserlerin basılmaması. Eğer dini içerikli eserler basılsaydı hattatların işleri bozulurdu, değil mi? Hattat ne demek? Güzel yazı, güzel yazı yazma ustalarına verilen isimdir. Yani güzel yazı yazma ustalarıdır. Anlaştık mı? O yüzden önlemdir bu. Doğrudur. Gitti gitti. Klasik eserleri tercüme etmek amacıyla bir bilim kurulunun oluşturulması herhangi bir tepkiyle alakalı değildir. Bunu eledik. Batılı ülkelerde kurulan ilk elçilikler ne içindi? Diplomasi içindi. Bununla da alakalı bir şey yoktur. Buradaki cevabımız E şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Eminim ki yanlışınız yoktur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, K P S S bittikten sonra sık sık paylaşımlara ağırlık vereceğim. Siz hiç merak etmeyin. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Beğenmeyi unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. İki gözümün çiçekleri.